Sayın Müdür Vekillerim, Twitter'dan yaz paylaşımı istemiyorum. Sayın Müdürüm, sayın yöneticilerim, Twitter'dan yaz paylaşımınızı istemiyorum. İstemiyoruz. Burada bize taziyelerinizi belirtin. Lütfen aramıza katılın. Bizden korkmayın. Biz sizin meslektaşlarınızız. Çağırın arkadaşlar.
Edirne'de hekimler sağlıkta şiddete karşı iki günlük iş bıraktı. Şiddetin son bulmasını isteyen sağlık çalışanları bugüne kadar bu konudaki taleplerinin görmezden gelindiğini belirterek Edirne İl Sağlık Müdürlüğü önüne siyah çelenk bıraktı.
Dostunuz, yakınınız, tanıdığınız.
Edirne Tabip Odası tarafından düzenlenen basın açıklamasına Aile Hekimleri Derneği, Sağlık Sendikaları da destek verdi. Basın açıklaması öncesinde Tabip Odası Genel Sekreteri Doktor Sibel Pekdemir'le Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Kardiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Doktor Servet Altay tarafından Edirne İl Sağlık Müdürlüğü duvarına siyah çelenk bırakıldı. Tabip Odası Genel Sekreteri Doktor Sibel Pekdemir yaptığı basın açıklamasında sağlıkta şiddete karşı siyasi iktidarı defalarca uyarmalarına karşın bir adım atılmadığını belirterek güvenli çalışma alanı sağlamak siyasal iktidarın sorumluluğundadır. Sağlık Bakanı başta olmak üzere sorumluluğunu yerine getirmeyen yetkililer derhal istifa etmelidir dedi.
Biz sağlık, emek ve meslek örgütleri olarak siyasi iktidarı defalarca uyardık. Sağlıkta şiddet münferit bir olgu değildir dedik. Bu toplumsal ve politik bir sorundur dedik. Sağlık kurumlarında meydana gelen silahlı saldırıların artışı nedeniyle önlemler almıyorsunuz. Yeterli önlemler alınmıyor dedik. Ancak duyarsızlıkla karşılaştık. Sorumluların bu duyarsızlığı bugün yine bir cinayetle sonuçlandı. Bizler sadece çalışma koşullarımızın kötülüğüyle değil, can güvenliğimizin endişesi içerisinde de çalışmaya devam ediyoruz. Güvenli çalışma alanı sağlamak siyasal iktidarın sorumluluğudur. Sorumluluğunu yerine getirmeyen yetkililer derhal istifa etmelidir. Bugün ve yarın tüm yurtta iş bırakıyoruz yine.
Hekimler sağlıkta şiddeti beyaz önlüklerini çıkararak alkışlarla protesto etti.
Susmayacağız. Şimdilik yastayız. Susmuyoruz. Susmayacağız. Şimdilik yastayız.